Donanım Arşivinden herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Abdullah Cigül. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bugünkü duyuru videosu sizin çok hoşunuza gidecek bir video olacak arkadaşlar. Sizlere test için almış olduğumuz PowerColor R9 270X model ekran kartını hediye edeceğiz arkadaşlar. Tam şansı bir kişiye bu ekran kartı gidecek. Oyunlarda 1080 pikselde ultra ayarlarda her oyunu çok rahat bir şekilde akıcı bir durumda oynatabilen bu ekran kartını arkadaşlar sizlere hediye edeceğiz kanalımız üzerinden. Bu çekilişe katılmanız için arkadaşlar yapmanız gerekenler çok basit. Bu videoyu Facebook sayfanızda herkese açık bir şekilde paylaşmanız gerekmekte. Facebook kanalımıza, YouTube kanalımıza abone olmanız gerekmekte. Bu iki kanalda arkadaşlar abone olup takip etmek zorundasınız çekilişimize katılmanız için. Şunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar, bu 3 şartımızdan herhangi birini yapmayan bir kişi kazansa dahi hediyeyi alamayacak. R9 270X'i elinden kaçırmış olacak arkadaşlar. Bunun için dediğimiz gibi bu şartları yapmanız yeterlidir. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar bu videonun yayınlandığı tarihi olan 15 Nisan'dan 15 Mayıs'a kadar bu çekiliş süresi devam edecek ve 16 Mayıs'ta kazanan kişi açıklanacak arkadaşlar. Evet, kanalımızın abone sayısı mütevazi olduğu için kazanma şansınız yüksek arkadaşlar. Dediğimiz gibi arkadaşlar çekilişe dahil olmanız için Facebook ve YouTube kanalımıza abone olmanız gerekmekte ve bu videoyu herkese açık bir şekilde Facebook sayfanızda paylaşmanız gerekmekte.